Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Bayram pazarında hiç müşteri yok. Son 10 yıldır işgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmek hedefine ulaşmak için 13. 5 yıllık plan döneminde 2017'de başlatılan büyük ölçekli keyfi tutuklama kapsamında milyonlarca sivili envai çeşit bahaneyle toplama kamplarını kapattı. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı insanlık dışı soykırım nedeniyle bölgenin ana faktörü olan Uygurlar şehrin en işlek caddelerinde, kalabalık pazarlarında giderek daha az görünür hale geldi. Bu durum Çin'in Uygurlar mutlu propagandalarının tam aksine Uygurlar nereye kayboldu sorusuna yanıt sunuyor ve bölgedeki toplama kamplarının halen işlek olduğu gerçeğini bir kez daha doğruluyor. İstiklal TV ekibinin takibe aldığı Çin sosyal paylaşım sitelerinde Kurban Bayramı haftası yayınlanan videolarda Doğu Türkistan'daki farklı şehirlerden esnaflar bu yıl Kurban Bayramı arifesinde mağazalarına müşteri gelmediğini, bazı esnaflar bayram yaklaşmasına rağmen hala siftah edemediğinden dolayı serzenişlerini bu yıl bayram olmayacak galiba, bir yerlerden buyruk gelmiş gibi herkes bayram geçirmeyi bıraktı mı yoksa sözleriyle insanların zoraki kaybolduğunu açık ediyor. Hoten'den, Kaşgar'dan gelen görüntülerde dikkat çeken ortak mesele hemen bütün mağaza sahipleri esnafların aynı durumda muzdarip olması ve anlattıkları ise adeta hayalet şehir efsanelerini andırıyor. Video görüntüleri bayram arifesinde alışılagelen çok hareketli meydanlar, pazar yerleri, alışveriş merkezleri, mağaza ve caddelerin bayram olmasına rağmen bomboş olduğunu gözler önüne seriyor.
Hayit bo'lmamta, bu yerda hit bo'lmaydi uqtirish kelmaganto. Qandaqa bu? Odamni bek ansirtdinglar ya bu xaridorlar. Shunda yaram mollarni qirg'inlik ko'laq molni hit uchun akab sizlarga tizib tayyorlab qo'ysak odam yo'q. Shunda savdo bo'lmagan shunda yaram mollarni.
İşgalci Çin son 10 yıldır Doğu Türkistan'da yaklaşık 8 milyon insanı keyfi suçlamayla gözaltına almıştı. O gün bugündür keyfi tutuklamalarını sürdüren rejim her yıl aynı sayıyı takip edecek şekilde dönüşümlü olarak Uygurları toplama kamplarında alıkoyuyor. Çinli otoriter rejimin eğitim merkezi adını verdiği ancak tıpkı Nazilerin ceza kamplarını andıran toplama kamplarına gönderilen Uygurlar işkence ve çeşitli kimyasallarla kısırlaştırılırken çoğunluğu ucuz işgücü olarak köle işçiliğe zorlanıyor.
Gelinen noktada bahsi konu kamplarda Çin'in soykırım girişiminde bulunduğu uluslararası kuruluşlar ve güvenilir raporlarla ve güçlü delillerle belgelenmiş durumda olmasına rağmen kurnaz Çinlilerse sürekli olarak delillendirilen soykırım girişiminin varlığını yalanlıyor ve kampların mesleki eğitim merkezleri olduğunu savunarak bütün bunların deniz aşırı güçlerin Çin'i dizginlemek için kurduğu oyun olduğunu iddia ediyor. Halbuki Doğu Türkistan'daki kalabalık cadde, pazar ve meydanların ıssız ve Uygurlardan yoksun olduğu net bir şekilde görülen ve soykırımın güçlü delili niteliği taşıyan söz konusu videolar birbirlerinden farklı konumlarda cereyan etmiş olması aslında meselenin neden kaynaklandığını tek bir noktaya kilitliyor. Gerçekler gösteriyor ki milyonlarca masum Uygur hala toplama kamplarında ve cezaevlerinde esir tutuluyor. ABD'den Rus bağlantılı Çinli şirketlere yaptırım. ABD, Moskova'ya yönelik muayyidelerin kapsamını genişletmek amacıyla Rus şirketlerle ticari ilişkilerini sürdüren çoğu Çinli birçok şirketi yaptırım listesine ekledi. ABD Ekonomik Yaptırımlar ve Uygulamaları Dairesi Başkanı Associated Press'e Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle uygulanan yaptırımların kapsamının genişletilmesine ilişkin açıklama yaptı. Yeni yaptırım listesine dahil edilenlerin çoğunun Çin merkezli şirket ve şahıslar olduğunu belirten yetkili, bu listede aynı adreste farklı bir isimle yeniden şirketleşmeleri önlemek amacıyla ilk kez adreslere de yer verildi dedi. ABD'li yetkili, Rusya'nın yaptırımları delmek ve yeni tedarik zincirleri oluşturmak için sürekli bir arayış içinde olduğunu kaydederek, dolayısıyla Rusya'ya karşı yaptırımlar çok değişken ilişkiler içeriyor ifadelerini kullandı. Rusya'ya yönelik yaptırımları genişleten yeni kararla Rusya-Ukrayna savaşında Moskova'ya destek sağlayan şirketlerin yaklaşık 100 milyon dolarlık ticaret hareketlerinin önlenmesinin hedeflendiği belirtildi. ABD'nin Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcından bu yana 4000'den fazla Rus şirketi ve şahsı yaptırım listesine dahil ettiği kaydediliyor.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.